Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Evet, Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanına geçmeden önce sizlere daha büyük bir heyecandan bahsetmek istiyoruz. Milli Piyango yılbaşı biletleri satışta. Yılbaşı özel çekilişinde büyük ikramiye yüz yirmi milyon Türk lirası, toplam ikramiye altı yüz yetmiş milyon Türk lirası. Biletleriniz size en yakın bayinizde, marketlerde, milli piyango online nokta com'da. Her zaman söylüyoruz, yılbaşı demek Milli Piyango demek, Milli Piyango demek yılbaşı demek. Biletlerinizi tükenmeden alınız ve hayallerinizden vazgeçmeyin diyoruz efendim. Evet, geçelim Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanına. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Ekranlarınızda da göreceğiniz gibi sizler için altı artı joker yedi şanslı numarayı belirleyecek ilk makinemizde tüplere yerleştirilmiş doksan adet topumuz bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şeffaf bir şekilde el değmeden Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında iki makinemiz sizler için şanslı numaraları belirleyecek. doksan topumuz bu makinemizde var, doksan topumuz bu makinemizde var. altı artı joker yedi şanslı numarayı sizler için bu makinemiz, ardından da bir süperstar numarasını sizler için bu makinemiz belirleyecek.
Makinemizin belirlediği şanslı numaralardan beş, dört, üç, iki ve bir bildiğinizde bir de süperstar numarasını bilirseniz ikramiyenizi katlama şansı yakalayacaksınız. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sadece süperstar numarasını bilirseniz bile ikramiye kazanma şansı yakalayacaksınız. Evet, sıra geldi Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi açıklamaya. Bu akşam bu büyük heyecanda büyük ikramiye doksan altı milyon sekiz yüz on üç bin sekiz yüz kırk bir T L. Bakalım bu akşam Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında kimler hayaline kavuşacak? Saatler yirmi bir otuz üç, şans merkezimizde canlı yayındayız. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı başlıyor. Evet, ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki doksan topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara otuz dört. Makinemiz ikinci şanslı numara için bir kez daha toplarını karıştırıyor. İkinci şanslı numara makinemiz tarafından belirlenen altmış altı. Ve sırada üçüncü şanslı numara var. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında. Heyecan giderek artıyor. Makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara altmış bir. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda, bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz efendim. Peki dördüncü şanslı numara beş. Bir önemli hatırlatmamız daha var. Milli Piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. kırk yedi makinemiz tarafından belirlenen beşinci şanslı numara oluyor. Sırada altıncı şanslı numara var.
Makinemiz tarafından belirlenen altıncı şanslı numara altmış dört. Sırada Joker numara heyecanı var. Bu makinemiz sizler için son kez toplarını karıştırıyor. Ardından heyecan Süperstar numarasıyla devam edecek ve diğer makinemize geçeceğiz. Bu büyük heyecanda makinemiz tarafından belirlenen Joker numara bu akşam kırk sekiz oluyor efendim. Evet, şimdi heyecan Süperstar numarasıyla devam edecek. Ekranlarınızda göreceksiniz. Makinemizde tüplere yerleştirilmiş doksan adet topumuz bulunuyor. Sizler için bir Süperstar numarasını da bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha bol şans diliyoruz tüm Türkiye'ye. Süperstar numarası heyecanı da şu anda ekranlarınızda da gördünüz. Makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki doksan topu kürenin içerisine aldı. Ve an itibariyle heyecan başladı. Makinemizin sizler için belirlediği Süperstar numarası bu akşam dokuz oluyor. Evet, canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında iki makinemiz sizler için şanslı numaraları belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. beş, otuz dört, kırk yedi, altmış bir, altmış dört, altmış altı, Joker numara kırk sekiz, Süperstar numarası da bu akşam dokuz oldu. Evet, sizler de şu anda iki makinemizin belirlediği şanslı numaraları ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. doksan altı milyon sekiz yüz on üç bin sekiz yüz kırk bir T L Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde bu büyük heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde Süper Loto çekilişi heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizler o büyük heyecanı da bekliyoruz ve artık sizleri şans merkezimize, canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Bildiğiniz üzere pandemi nedeniyle ara vermiştik. Sizleri yeniden ağırlamaya başlıyoruz. Tek yapmanız gereken w w w nokta sisal sans nokta com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Bizler sizleri şans merkezimizde, canlı yayınlarımızda, bu büyük heyecanlarımızda ağırlamaktan mutluluk duyarız efendim. Hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.